2018 model Ford Courier Titanium Plus aracımız. Gizli özellik açma yaptık. Dışarıdan gösterebileceğim özelliği önce göstereyim. Şöyle kapıyı ittiniz ama tam kapanmadı diyelim ve kapıyı kilitlediniz. Bakın kapı kilitlenmedi diye uyarı veriyor. Kapı açık kalmışsa eğer kapı kilitlenmez, sesli uyarı verir. Kapıyı tam kapattığımızda bir kere bastığımızda kilitler, ikinci bastığımızda da bir kez kısa bir korna sesi verir. Bunu da otoparkta arabayı kaybettiğinizde bulmak için kolay ve de emin olmak için iki kez bastığınızda kilitlendiğini artık emin olabilirsiniz. Hareket halinde kapıların otomatik kilitleme özelliği. Hızımız 30'u geçtikten sonra kapılar kendini otomatik kilitler. Sesli komut özelliğinde klima ile sesli komut özelliğini aktif ettik. Şu şekilde onu da gösterelim, basalım. Böyle kapıyı kapatayım, öyle deneyeyim. Klima 18.
Klima kontrol.
Klima 18.
18. Bu doğru mu?
Evet. Evet, doğru. Evet, klimayı otomatik bir şekilde bakın 18'e açtı. Tabii biraz ben erken komut verdim. İki kez söylemek durumunda kaldım. Yine flaşımızda video var. USB'den video oynatma. Görüldüğü üzere video oynatıyor. Telif yememek için ses açmıyoruz. Bu şekilde bir de ek ısıtıcı özelliğimiz var. Titanium Plus'larda sadece. Bu da kışın soğuk havalarda motor suyu ısınmadan kaloriferin hafif ılık vermesi. Yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya yerlerinde de bu hizmetleri veriyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.